Canım korkuttun beni, iyi misin?
Biraz kafası bozulmuş Defne Hanım'ın. Çay may içtik, hava aldık geldik. Şimdi iyi.
Tamam, sağ ol.
Bir şey olursa ben dışarıdayım.
Defne ne oldu? Anlat hadi.
Bir an her şey yoluna girdi sandım anne. Yine eskisi gibi kahramanla Defne olduk sandım.
Yine negatif düşünüyorsun, farkında mısın?
Başka türlü düşünemiyorum artık. Elif Kerem'le evleniyor. Buna rağmen, bütün yaşadıklarımıza rağmen kahraman hala onu düşünüyor. Beni değil. Evliliğimizi, aşkımızı, her şeyi silmiş. Belki de haklı. Biz diye bir şey kalmadı gerçekten.
Bitti yani. Pes ettin. Şimdi asla vazgeçemezsin Defne. Asla. Kahramanı senden iyi kimse tanıyamaz Defne. Elif Kerem'le evlenince tek kelime etmeyecek, bak gör. Ve uzak duracak. Haksız mıyım?
Kahraman çok kararlı anne. Ben o kadar emin değilim.
Belki hemen pes etmez. Ama zamanla Elif'i unutacak. İmkansız olduğunu anlayacak. Ve tekrar sana dönecek. Tabii onu bu noktaya da senin getirmen gerek.
Bilmiyorum.
Bu büyük fırsat Defne. Bence iyi değerlendir. Destek olalım ki düğün bir an evvel olsun, değil mi? Ne kadar çabuk Elif Hanım'dan kurtulursak o kadar iyi.
Neval Hanım, misafiriniz geldi.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Telefonda konuşmak istemediniz. Nedir mesele?
Kahraman Bey boşanma protokolünün hazırlanmasını istedi. Sanırım siz aranızda konuşmuşsunuz.
Hayır. Ne protokolü? Ben hazır olmadan böyle bir şey yapılmayacaktı.
2 gün önce aradı, hazırla dedi.
Görebilir miyim o protokolü?
Tabii. Buyurun.
Bunu alın. Kahraman Bey'e bizzat elinizle verin. Boşanmaktan vazgeçmiş deyin.
Peki. Siz bilirsiniz.
Senin kahraman telefonlarını açmıyor. Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum efendim.
Ne demek bilmiyorum. Sekreteri değil misin? Söylemedi mi?
Defne Hanım, inanın
Doğru söyle Selin. Nerede?
Kahraman Bey tekneyle açıldı. Kimse rahatsız etmesin dedi.
Kim varmış yanında?
Gerçekten bilmiyorum.
Allah kahretsin.
Ne oldu? Neredeymiş?
Teknedeymiş. Kesin Elif'le beraber.
Sakın tekneye gideyim deme. Nasıl bulacaksın?
Bırak anne. Evet anne. Marinadan ayrılıyoruz şimdi. Kaptanla da konuştum. Kahraman onu da aramış. Gelme demiş.
Tamam, sıkma canını.
Konuşuruz, kapatıyorum.
Hayırdır? Ay ışığı turu atmayacaksın mı? Bence geri dönelim.
Keser misin saçmalamayı?
Yalnız sizin tekne de afiliymiş ha. Dünya turuna çıkılır vallahi. Bayağı da yakar ama. Benzin yetmez ona.
Sen hep böyle boş konuşan bir adam mısın? Sana ne tekneden ay ışığında? Anlarmış gibi konuşuyorsun.
Fakiriz diyor görme Defne Hanım. Biliriz romantizmi kıyısından köşesinden.
Gidebilir miyiz lütfen?
Sinirini de benden çıkarma. Ben mi dedim git boş tekneye tosla diye?